Bu hafta başladı bu iş.
Ee?
Burhan Bey geceleri kaçıp kaçıp yok oluyor. Bazen de gündüzleri arıyorum, telefonunu açmıyor. Burhan Bey neredeydiniz diyorum. Dolaşmaya çıktıydım Makbule diyor bana ya. Ne yapıyor bu şahika ya? Başka kadınlara mı gidiyor ders?
Hmm, şaşırdım. Aman ne bileyim kızım, senden başkası da çekmez ona ha.
Moralmanım sıfır. Bana bak. Eğer benim güvenimi su istismar ediyorsa vallahi alırım karşıma, mumyaya çeviririm onu.
Kızım bana bak, sakın çemkirme herife be. Var ya, ev kızı çizginden sapma bebeğim.
Öyle bir saparım ki dünyası şaşar vallahi.
Bak yavrum, erkek dediğin sıkıya gelemez. Ufak tefek kaçamakları olabilir. Genç adamdır, yapar. Birinci kadın sen olduğun sürece kapayacaksın gözünü.
Ne kapayacağım be ben gözümü? Ben onu gözünü çıkarırım.
Burada eşek mi anırıyor be? Şayka koşarsan da konuşuyor senin karşında. Farkında olmamış gibi yapacaksın. Kan kusup kızılcık şerbeti içtim diyeceksin. Adamı gururunla, hanımefendiliğinle döveceksin.
Hadi be, ben onu ıslak odunla döverim böyle.
Be yavrum be, vallahi senden adam olmaz. Hmm. Kız bu arada Osman abimle konuştum. Aslı'yı bir ara dedim. Senden telefon bekliyor dedim.
Aslında telefon beklemiyor ama olsun o. Bağlayacağız bu işi. Kime gidiyor bu ahlaksız gece gece ya?
Dolly. Ben geldim. Ay babayı görünce seviniyor muymuş bu? Biu. Bak ne getirdim sana. Semizotu. Al. Gel ye. Gel. Şş, buraya bırakıyorum. Buradan yersin. Ay ne tatlı bu ya. Dur. Dolly koş onu getir. Neyse zamanla öğreneceksin bu mevzuları. <laughs> Ama o kadar zamanın da yok senin. Ah Dolly. Çok üzülüyorum bu koyuna. Çok üzülüyorum. Ah Dolly. Ah sevgili Dolly. Ah tatlı Dolly. Sevgili Dolly.
Burhan Bey!
Ay, Makbule.
Dolly kim?
Aa, şey, sır saklayabilir misin?
Evet.
Ee, ben bu hayvana acayip bağlandım Makbule.
Hayvana mı?
Aa, evet. Dolly, bak Makbule ablan. Dolly. Sevinince B diyor ama şu anda öyle bir ses çıkmıyor. O kadar tatlı ki. Her dediğimi anlıyor. O kadar akıllı yani.
Burhan Bey, siz geceleri koyunu sevmeye mi çıkıyordunuz yani?
Koyun deme, koyun deme. Çok kırılıyor. Lütfen koyun deme, koyun deme.
Ha, tamam.
O kadar tatlı ki, o kadar hassas bir hayvan ki bir haftadır her dakika beraberiz. Oyunlar oynuyoruz. Ben ona bazı oyunlar öğretiyorum. Hemen öğreniyor. O kadar akıllı ki ya.
Gerçekten mi?
Evet.
Göstersenize bir.
Dur o zaman. Deli. Şşt, gel gel. Git bakalım kızım onu, git bakayım. Git bakalım kızım onu.
Yapmayacak galiba. <laughs>
Ee, heyecanlandı galiba, onun için yapamadı.
Hmm.
<laughs> Evet.
Peki bir şey diyeceğim. Bayramda kesilince üzülmeyecek misiniz? Hmm. Ben, ben onu hatırlatmak için söylememiştim. Affedersin Burhan Bey. Çok özür... <clears throat> Şey anlatın o zaman bana. Ee, nasıl bakıyorsunuz? Siz mi bakıyorsunuz? Neyle besliyorsunuz? Ne yiyor ha? Ha? Ne yiyor?
Ben bakıyorum işte semizotu yiyor, ıspanak yiyor, dereotu falan yiyor.
Ha?
Geçen gün köfte getirdim, onu yemedi ama.
Hmm, arkadaşlarını falan görmüş gibi olduysa. Köfte ya.
Allah!
Hay Allah ya. Tamam ya. Hı.
Ben bunu burada çok soğuk diye Sabit Efendilerin evine sokuyorum. Burada donar yazık.
Ya niye donsun Burhan Bey? Koyun üşür mü ya? Onların kürkleri var ya.
Olur mu? O kadar hassas ki kürkleri var ama titriyor bu. Çok hassas bir şey. Onun için Sabit Efendilerin içeriye sokuyorum yani. Burada donuyor. Hadi bunu içeriye doğru sokalım. Ah Dolly. Zavallı Dolly. Çok üzülüyorum bu koyuna ben.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.